Girdik yayına.
Yapmıyorsun. <chuckles>
Ya beni çekiştiriyorlar bu iki tane kız var ya, Özge'yle Elif.
Kesinlikle doğru.
Yok estağfurullah lütfen.
Hakikaten. Estağfurullah, evet demek yine vurdu. Gol oldu.
<laughs>
Sayın seyirciler.
Ay ben bugün bir türlü toparlayamayacağım galiba.
Olsun olsun olsun. Cevap kimdi biliyor musunuz? Fatih Akın. Çok iyi filmler yaptı.
Evet, Altın Ayı ödülünü alan yönetmenimiz Fatih Akın.
Evet. Akın.
O zaman çok tebrik ediyoruz
Sevgili.
Vallahi. Yani ben hakikaten çok iyi filmler çekti ama nerede bilmiyoruz Fatih Akın.
canı gönülden.
Keşke bir daha hayatımıza gelse de Türkiye'ye yine filmler çekse. Almanya'da yaşıyor benim bildiğim Fatih Akın.
Öyle mi?
Yanlış bilmiyorsam. Ve en son film yaptı. Ondan sonra da Almanya'da herhalde hayatına devam ediyor ama çok iyi bir yönetmen. Onu biliyorum yani. Hakikaten güzel filmler yaptı.
Ne güzel.
Evet Özge. Ya hakikaten bitmesini istemem ben bu programın.
Evet.
Ay ben de istemem.
Sabaha kadar
<chuckles>
Çok keyifli.
keşke olsa da.
Buradan bana gidiyoruz biliyorsun.
Evet.
Bak. Evet, evet.
Evet, bunu burada ilan etmeyelim
Elif çok
<laughs>
falan dermişim.
hamarattı biliyor musun? Elif çok hamarattı.
Ay ne güzel, aynı ben o zaman dermişim.
Teşekkür ederim.
Yani çok iyi yemekler yapar vallahi.
<chuckles> Öyle mi? <chuckles>
Çok severim ben de mutfağı. Yani mutfağı sevmek başka bir şey bence.
En sevdiğin yemek.
Yani
En iyi yaptığın yemek ve en sevdiğin yemek.
en iyi yaptığım yemek ve en sevdiğim yemek. Oo.
Yemeği en sevdiğin yemek, en iyi yaptığın yemek başkalarına.
Hı hı. Evet. Ee, şöyle söyleyeyim. Mantı çok severim.
Ya ne yaptın
Mantı.
Bu saat.
ya?
<chuckles>
Ya dur ya, e, Özge ya.
Peki bir şey soracağım Özge.
Ha.
Nerelisin?
Sivaslıyım aslen ben.
Ah.
Evet.
Evet, Sivaslı kızları çok güzel oluyor.
Anneden de babadan da.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ya teşekkür ederim.
Sevgili İrem Sak gibi.
İrem Sak değil mi?
Çok güzel.
Sak gibi kız be.
Evet.
Vallahi
<chuckles>
<laughs> Evet, onun da, onun da oyunculuğunu mesela müthiş
yani İrem Sak'a da selamlar. İyi de.
Evet.
beğenirim.
İrem Sak'ın oyunculuğu iyiydi.
Müthiş hem de. Müthiş.
Sivasspor Galatasaray maçı var bu hafta biliyorsun değil mi?
Futbola girmiyoruz.
Öyle mi?
<laughs> Yok yok.
<chuckles> Ufuk Bey.
Yok, Sivasspor Galatasaray maçı var.
<laughs>
Seyredecek misiniz bilmiyorum yani.
Evet, işte ben Fenerbahçeliyim.
Seyredin.
Ben de Fenerbahçeliyim. Ne tesadüf.
<laughs>
Lan beni terse düşürdün. Sivaslı değil misin?
Evet ama hiç alakam yok Sivasspor'la.
Yalandan destekle Sivasspor. Şey, e, en sevdiğin yemek, en iyi yaptığın yemek hangisiydi?
En iyi yaptığım yemek.
Tamam, mantıyı seviyorsun, iyi yiyorsun.
Evet.
Yumurta.
Kar
Yumurta.
<chuckles> Üf.
karnıyarık güzel yaparım.
<clears throat>
Ya sen Özge ya.
Yiyen bilir.
Buradan çıkınca bir restorana falan
Buradan çıkınca bir...
Tamam.
gidiyoruz galiba.
Tamam.
Yo, buradan çıkınca bir kahve içelim ya. Vallahi en güzeli kahve içmek.
Neyse, bunları yayın sonrası konuşmaya devam edelim.
Yayın sonra.
Tamam.
Yayın içinde de büyük ailemiz bizim biliyor ya.
<clears throat>
Bizim içimiz dışımız aynı be.
Evet.
Tabii.
Yayın içinde de yayın
<laughs>
Ya o ayrı tabii ki de canım.
dışında da. Hiç ayrı ama kahveyi de sonra içeriz.
<chuckles>
Özge çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
İlk önce ekibe çok selamlar. Yemin dizisi inşallah altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, bin bölüm sürer.
Aleyküm selam. İnşallah.
İnşallah.
İnşallah hayatımızda hep olursun.
İnşallah.
İnşallah ee, ileride de filmde seni görmek isteriz.
İnşallah.
Onu da söyleyeyim.
İnşallah ilk filmim Ayhan Özen'le olsun çok istiyorum bu arada.
<laughs>
O benim yönetmenim.
Program şu an tamamıyla konseptinden çıktı.
Evet.
İnşallah maşallah hocama döndü şu an.
İnşallah. İnşallah bize de bir el atarsın ileride. <laughs> Gözünü seveyim. Ee, çok teşekkür ederiz. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yapımcına da çok teşekkür ediyoruz. Hasan'a da çok teşekkür ediyoruz. Hiç kırmadı bizi.
Evet.
Evet,
Ama
Ben de çok
kesinlikle.
bunu saymayız.
teşekkür ederim.
Lütfen evimize bir daha bekleriz.
İnşallah.
İyi ki geldin, iyi ki tanıdık seni.
İyi ki geldin.
Ben de çok mutlu oldum sizi tanıdığıma.
İyi ki o güler yüzünü gördük. Ay enerjim yerine geldi. Ne kadar aslında şey böyle güler yüzlü şeymiş değil mi?
Öyle. Ben bitirmeden önce ilk önce ikinizin de çiçekler olarak Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum sekiz
Hep ağlıyor ya. Teşekkür
Hmm, çok
Mart'ta.
ediyoruz efendim.
teşekkür ederim.
Böyle
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Her zamanki gibi çok kibar.
Evet.
Bütün kadınlarımızın Kadınlar Günü kutlu olsun.
Dünyadaki bütün güzel
Evet.
Kesinlikle.
kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun. Her kadın güzeldir çünkü.
Çünkü anne adayları onlar, anneler, yani kutsal meleklerdir onlar.
Evet.
O yüzden sekiz Mart Kadınlar Günü'nüz Tatlı Tuzlu ekibi olarak kutluyoruz.
Evet.
Elifciğim, sizi topu, topu size atacağım.
Hepimizin inşallah.
Ben veda edeyim. Ondan sonra da siz kadın olarak Kadınlar Günü için bir şeyler söyleyip vedayı edersiniz. Haftaya görüşünce kadar lütfen kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hep böyle dostlarınız olsun. Böyle de partneriniz olsun.
Amin.
Böyle
Teşekkür
İnşallah.
de bir ekibimiz olsun.
ederiz.
Böyle de bir kanalımız olsun.
<laughs> Teşekkür ederiz.
İnşallah.
Haftaya görüşene kadar kendinize iyi bakın. Haftaya başka bir misafirimiz, dostumuz olacak burada. Ben topu iki tane çiçeğe atıyorum. Onlar artık vedasını edip Kadınlar Günü ile ilgili bir şeyler söyleyip kapatırlar.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Evet.
Özgeciğim, ekstra eklemek istediğin.
<laughs> Ekstra eklemek istediğim, ben de gerçekten, e, dünyadaki bütün güzel kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
<laughs>
E, her, her kadın değer görmeye layık. Onları değersizleştirmeyelim ne olur. Üzmeyelim, kırmayalım. Çok üzülüyorum çünkü ben de öyle olunca. Bütün çiçeklerin çiçek günü kutlu olsun.
Ve her gün bir kadına şiddet yapmayalım. Bir kadınımız ölmesin, hayatımızdan geçmesin.
Evet.
Bir anne adayımız ölmesin.
Allah korusun.
Kesinlikle doğru. Ee, biz tabii Kadınlar Günü'nde yayında olamayacağımız için başta tabii ki de canım annem.
Ben de ellerinden öpüyorum.
Ee, öncelikle senin ve bütün kadınlarımızın Kadınlar Günü kutlu olsun.
Ellerinden öpüyoruz.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz sevgili ekran başındaki izleyicilerimiz. Ee, umarım güzel bir hafta sonu geçirirsiniz. Umarım güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Şimdiden bol iyi dinlenmeler diliyoruz sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyoruz. Haftaya görüşürüz.
Haftaya görüşürüz.
Hoşça kalın. <laughs> Vay be.